Bircan abla bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Korkma, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok. Nerede? Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok abla. Sakin, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok. Sakin. Sakin. Su ver. Al şunu al. Kapet şunu al. Tut, kapet şunu al. Bircan abla, Bircan abla, Bircan abla. Gel bak şunu içsin.
Abla bir şey yok abla.
Korkma, korkma, bir şey yok.
Neredesin? Çabuk.
O
O plaka benim, bununki de altta.
Arkadaşlar müsaade edin. Ekibi dinleyin. Rica ediyorum. Hadi.
Dün gece on bir buçuk sularında tezgahta çalışırken gürültüye dışarı çıktığımızda zaten polis ekiplerini yerde gördük. Motorcunun şu tarafa savrulduğunu, arabayı bu halde motorun da arabanın altında gördük. Ee, kapının önünde oldu olay zaten. Ee, amcayı çok sonra gördük. Şu tarafta yerde kanlar içerisinde yatıyordu. Ee, gece on bir buçuktan sonra işte polis ekiplerini görünce hemen ambulansları aradık. Geldiler sağ olsunlar. Olaya müdahale ettiler. Yaralıları kaldırdılar, götürdüler. Bugün de öğrendiğimiz bilgiye göre amcayı taburcu etmişler. Yani durumu iyiymiş. Allah yardımcıları olsun. Geçmiş olsun yani. Durum bu kadar.
Ya olay ben evde otururken saat on bir buçuk tahminimce e, arkadaşlar telefon açtı. Ben geldim tabii arabama vurmuş. Motor bisikleti hızlı geliyormuş. Adama vurmuş. Adama vurduktan sonra polise vuruyor. Sonra geliyor kaldırıma benim arabaya vuruyor. Arabanın hali böyle işte bak. Böyle hali. Ondan sonra e, benim gördüğüm olay bu kadar basit yani.
Ya geri kalanını da bilmiyorum. Yaralı arkadaş herhalde hastaneye kaldırmışlar. Durumu nasıl olduğunu hiçbir bilgim yok. Ben sadece bunlara tanığım.